Sevgili izleyiciler, Türkler Almanya'ya kaçak girişte Suriye ve Afganları geride bıraktı. Ülkeye iltica edenlerin listesini paylaşan Almanya, en çok iltica talebinin Türkiye'den geldiğini söyledi. Sadece Ekim ayında dokuz bin Türk vatandaşı Doğu Avrupa sınırlarından Almanya'ya kaçak girip iltica talebinde bulundu. Böylece Türkler savaştan kaçan Suriyeli ve Afganları geçti, İlticada birinci sıraya çıktı. Hiç yakalanmadan ülkeye giren ve kaydolmayanların sayısının ise henüz belli olmadığı belirtildi. Bir gazetenin aktardığına göre Türkler birdenbire birinciliğe yükseldi manşeti atıldı. Türklerin kaçak girdiği eyaletlerin yönetimleri de bunun üzerine bir rapor hazırladı. Rapora göre Türklerin kaçışının iki nedeni bulunuyor. Birincisi Mart ayında yapılan seçimler, ikincisi ise ülkedeki yüksek enflasyon, geçim sıkıntısı ve pahalılık. Geçen yıl kırk bini aşkın Türk'ün iltica talebinde bulunduğu belirtilirken bu sayının bu yıl doksan bini de aşacağı, yüz binlere dayanacağı hesaplandı. Şu anda yaklaşık elli bin Türk'ün de Almanya'ya girmek için Doğu Avrupa yollarında olduğu tahmin ediliyor. Almanya, Polonya, Çekya, Avusturya ve İsviçre sınırlarında kontroller başlayınca insan tacirlerinin kaçakları sınırlara yakın bölgelere bıraktığı belirtiliyor. Kaçaklarsa sınır bölgelerindeki ormanlardan, yan yollardan veya tren raylarının yanından yürüyerek Almanya'ya girmeye çalışıyor. Henüz resmen açıklanmayan Alman Göç ve İltica Müsteşarlığı ilk verilerine göre de bu yıl Doğu Avrupa üzerinden kaçak gelenlerin sayısı üç yüz bine dayandı. En çok artış haberin başında da söylediğimiz gibi Türklerde yaşandı maalesef. Türklerin iltica başvurularının kabul oranı ise sadece yüzde on dört. Avrupa Birliği Türkiye'yi savaş ve kriz olmayan ülke statüsüne aldığı için Türk vatandaşlarının iltica başvuruları kabul edilmiyor. Ancak ilticası kabul edilmeyen Türkler bir şekilde yolunu bulup Almanya'da kalıyor. Şu ana kadar ağır suç işleyenler dışında kitlesel olarak geri göndermeler yaşanmadı. Bu konuyla ilgili de yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere ve diğer takipçilerimize iletebilirsiniz.